Seni delice sevmişim meğer. Yıllardır kendimi suçladım. O ümitsizliğim içinde bile yapayalnız yaşadım. Evlenmedim.
Alkış mı bekliyorsun benden?
Duygularımı öğrenmeni istiyorum.
Beni karşında bulunca konuşmak ne kolay değil. Neredeydin şimdiye kadar?
Peşinden gelemeyecek kadar perişandım. Seni nerede bulacağımı da bilmiyordum.
İstersen konuşmayalım. Konuştukça daha suçlu hissedeceksin kendini.
Hayır, benim gibi pek çok erkek var baba parasıyla büyümüş, baba sözünden çıkamamış. Düşün, bana hak vereceksin.
Düşünüyorum. Gene buradaydık. Bu öpüşmek değil benim için. And içmek, yemin etmek gibi bir şey. Bizi ölüm ayırır demiştim.
Hiçbir güç ayıramadı işte.
Benim aşkım, benim yangınım, benim yüreğim kavuşturdu bizi.
Yeter. Suçlama artık.
Öyleyse konuşma. Bana sarıl. Beni öp.
Kaç haftadır iş yerlerimiz kapalı beyim. İnşaatlar da başlamıyor.
Ne binaları yıktılar, ne de kum çakıl harç çektiler.
İşsiz kaldık reis bey.
Peki, tazminatlarınızı almadınız mı?
Hazır para çabuk bitiyor beyim.
Kar gibi eridi. Ne elde kaldı ne avuçta.
Bugünlerde müjde vereceğim sizlere. Merak etmeyin. Gönlünüz rahat olsun.
Sağ olun beyim.
Sağ ol.
Ne oluyor kuzum müdür bey? El elde, baş başta oturuyoruz. Nerede inşaatlar?
Bilmiyorum.
Bilsen iyi olacak.
Paramızın ikinci taksidini, sonra da tamamını almamız için işlerin başlaması, temellerin atılması gerek.
Anlaşmaya ödeme tarihlerini koydunuz mu?
Hayır, aklımıza bile gelmedi.
Aa, konuşmamız gerekiyor başkan.
Bulursan konuşursun. Başkan işi gücü serdi, aşk peşinde.
<laughs>
Evlenelim artık. Neyi bekliyoruz? Konak bahçesinde yapalım düğünümüzü. Şenlikler 5 yıl önce kaldığı yerden başlasın.
Peki. Ama önce işleri başlatmalıyız. Kasabaya karşı sorumlusun. Verdiğimiz sözü tutmalıyız önce.
Ne yapmamı istiyorsun?
İstanbul'a gidip fabrikalar için gerekli makineleri getirmelisin.
Hayır, önce evlenmeliyiz.
Ben her zaman seninim. Bunca yıl bekledik. Birkaç gün neyi değiştirir?
Nasıl istersen öyle olsun. Merhabalar.
Merhaba başkan, merhaba da bu bizim işler ne oluyor?
1-2 hafta içinde başlayacağız.
Yuvarlak laf bunlar. Bak başkan, kat'i tarih isteriz.
Senin derdin başka. Bizim mallar ne olacak?
Tatsız laf bunlar. Bana güveniniz yok mu?
Haşa. Lakin başın dumanlı biraz.
Git konuş Arzu'yla. Kesin bir tarih bildirsin bize.
Konuştuk. Bu işler için Arzu düğünümüzü bile erteledi.
Varımız yoğumuz, tüm mülkümüz söz konusu. Bize derhal cevap versin. Düğünü ister yaparsınız, ister yapmazsınız.
Ortaokulun inşaatı ne zaman başlayacak?
Sağlık evi için ne düşünüyorsunuz?
İki inşaat da hemen başlayacak. Gerekli bütçeyi sizlere veriyorum. Okul ve sağlık işleri sizin sorumluluğunuzda yürüyecek. Beylere çeklerini verin.
Emredersiniz.
Karşılığı bankaya yatırılmıştır.
Teşekkürler hanımefendi.
Güle güle.
Saygılar.
Güle güle.
Haklıymışsın. Fevzi amca ile diğerleri de yolumu kestiler. Laf anlatamadım.
Kaybedecek vakit yok. Bu akşamki trenle gideceksin.
Evet. Gitmeliyim.
Valizini al, hemen gel. Ben de sana vereceğim çekleri, vekaletnameleri hazırlayayım.
Olamaz. Murat bu kalleşliği yapmaz.
Ne yazık ki yapıyor. Kaçıyor bu gece.
Yapmaz dedim. Gözü toktur. İhtiyacı da yok zaten.
Milyonlarca liralık çek. Ve Arzu Hanım'dan aldığı vekaletler de yanında. Gizlice götürüyor. Bir daha gelmeyecek.
Vay namussuz vay. Vay dönek vay. Gösteririm ulan ben sana. Vay alçak vay. Söyleyeceklerimi iyi dinle. Murat kaçıyor paralarla.
Her şey bunun içinde. Hadi git artık.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Güle güle.
Seni seviyorum.
Ben de.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Hayrola?
İn hele. İn de konuşalım.
Bavulunu, çantanı da ver. Üstünü arayacağız. Ahlaksız köpek, kitapsız, yoksulun öksüzün parasını yiyen adi köpek.
Yavaş olun be. Ne demek bu? Ben belediye başkanıyım. Doğru konuşun.
Sen hırsızın, üç kağıtçının tekisin. Şimdi de kaçacaksın aklın sıra. İn aşağı!
Nereye reis bey? İstanbul'a mı?
Evet Osman amca, trenle.
Bizlerle konuşup vedalaşmadan böyle apar topar kaçmak nereden icap etti?
Hem de yüz milyonlarca lirayla ha?
Niçin kaçayım? Sizlere söz verdiğim gibi işleri başlatmak, gerekli malzemeleri, mühendisleri getirmek için...
Höst lan höst! Çocuk mu kandırıyorsun lan? Metresin olacak o kadın da peşinden gelecek. 3-5 gün sonra ver elini Londra, Paris yok bilmem neresi.
Baktın ki boş lafları yutmadık. Sıkıyı görünce paramızı gasp edip tüyecektin. Yağma mı var?
Kim uyduruyor bunları? Hangi yılan? Neden yapayım bu alçaklığı? Fevzi amca, bari sen dinle beni ha?
İndirin köpeği!
İndirin köpeği!
Bana da yapmıştın. Anamı öldürdünüz. Puh size! Ne kadar aşağılık, ne kadar iğrenç insanlarsınız! Ne suçu vardı Murat'ın? Ne yaptı size? Sizler için hastaneler, okullar yapacaktı. Sizler için gidiyordu İstanbul'a.
Bağışla beni. Mecburdum. Ama bu kadarını tahmin etmemiştim. Gidelim.